Bugün Cool Lime içiyorum. Arkadaşlar herkese selam. Bugün Niçin Uyuruz kitabından bahsedeceğim. Niçin Uyuruz kitabını hakkında konuşmadan önce şu adamdan bahsetmek istiyorum. Görseldeki kişi Randy Gardner. Kendi isteğiyle katıldığı bir bilim deneyinde tam on bir gün boyunca uyanık kalmayı başarmış. Buna ne kadar uyanık diyebiliriz bilemiyorum. Çünkü yapılan sonraki çalışmalarda aslında beyninin bir kısmının uyuduğu tespit edilmiş. Yani <laughs> uyanık kalamamış tam olarak. Şimdi bahsetmek istediğim nokta şu. Hepimiz uyuyoruz fakat neden uyuduğumuzu tam olarak bilmiyoruz veya bu sorunun net bir cevabı var mı? İşte bu soruyu sorup araştırmaya başladığımda Matthew Walker'ın bu kitabıyla karşılaştım arkadaşlar. Bu videoda bu kitaptan ve uykunun gizemli dünyasından bahsetmek istedim. İyi seyirler.
Umutsuzluk ile umut arasındaki en iyi köprü, iyi bir gece uykusudur.
Vay, söze bak, çok güzel bir söz. Ben bu sözü ilk okuduğumda açıkçası iyi bir rahat, ilk önce bir rahatladım arkadaşlar. Her zaman yaptığım şeylerden biri şuydu. Eğer uykum varsa, yapmam gereken bir iş varsa önce uyurdum, sonra o işi yapmaya çalışırdım. E, lise dönemlerinde falan hatırlıyorum. Sınav var ertesi gün. Klasik her öğrenci gibi son gün çalışıyoruz, son akşam. Benim uykum geldiği noktaya kadar ben çalışırdım. Uykum geldiği noktadan sonra uyurdum. Uyuduktan sonra ertesi gün sabah böyle beş buçuk altılarda falan kalkardım. Tekrardan çalışırdım ve uyuduktan sonra iyi bir uyku geçirdikten sonra çalışmaya başladığımda bilgiler çok daha fazla hafızamda kalıyordu. Bunun temelinde aslında Matthew Walker anlatıyor. Yani sen eğer uykun geldiğinde e, uyuyorsan, uykuyu ötelemiyorsan gün içerisindeki bilgileri, gün, gün içerisindeki yaşadığın şeyleri aslında beyin bir anlamda kalıcı hafızaya atıyor veya daha iyi işliyor. Birbiriyle daha etkileşimli hale getiriyor beyin ve bu sayede sen daha fazla kalıcı hafızaya atmış oluyorsun. Bu sayede zaten hani atıyorum bir sınavın varsa, bir şeye gireceksen, önemli bir bilgiyi hatırlaman gerekiyorsa onu daha iyi çağırıyorsun bilgiyi. Ama ikinci konu şu. Bizde uyku eşittir, sanki uyumak eşittir böyle tembellikle eşdeğermiş gibi bakılıyor arkadaşlar. Bu bütün toplumlarda var aslında. Çünkü klasiktir yani hani mesela atıyorum bir başarılı bir insan öyküsünde bile çok fazla şunu görürüz. Uyumadım, çalıştım, gecelerce sabahlara kadar sürekli kendimi zorladım falan gibilerinden. Halbuki durum tam tersi arkadaşlar. Bilim şunu gösteriyor, çalışmalar şunu gösteriyor. Sen eğer gün içerisindeki yaptığın şeyleri iyi bir uykuyla harmanlamazsan, yani gün içerisindeki bütün o harap durumu, bütün o dezenformasyonu iyi bir uykuyla toparlamazsan, iyi bir uykuyla iyileştirmezsen arkadaşlar, beyin, vücut bir tepki vermeye başlıyor. Bu tepki de Bilişsel anlamda aslında çok bildiğimiz hastalıkların temelini oluşturuyor. İşte depresyon, anksiyete problemleri, bipolar, bununla alakalı Alzheimer vesaire. Fiziksel anlamda da yani vücudu, vücutla ilgili problemleri de işte kilo problemi, metabolik problemler, metabolik sendromlar, işte diyabetler vesaire, kardiyovasküler rahatsızlıklar, bütün bunların temelini oluşturuyor az uyku. Benim de hiç haz etmediğim bir bilim insanı şöyle bir şey söylemiş arkadaşlar. Şimdi o söz geliyor.
Uyumak tam anlamıyla bir vakit kaybıdır. Uyku bize mağara dönemlerimizden kalma bir alışkanlıktır.
Bunu söyleyen insan Thomas Edison. Var. Thomas Edison hakkında çok güzel bir tanımlama var. Şey derler, karanlığı işgal eden adam. Yani bunu söyleyen adamın da karanlığı işgal eden adamın olması çok enteresan. Ben Thomas Edison'un şöyle bir ekolden geldiğine inanıyorum. Tam o yıllarda, yani on dokuzuncu yüzyılın başları diyelim, yirminci yüzyıl. Şu anki günümüz dünyasının aslında modern dünya problemleri, modern dünyanın oluşmasının temellerini oluşturuyor. Sanayi devrimi vesaire. Aslında daha çok iş gücü lazım. Yani uyku aslında bir problem hale geliyor iş gücü açısından. Dolayısıyla aslında günümüzdeki problem de o. Şirketler daha fazla çalışmanı istiyor. Mesai sonrası dinlenme saatine de artık karışıldı. Şu an günümüzde herkes eve iş getiriyor ve hani mecbur bu birazcık. Çünkü diyor ki sen bu kadar para kazanıyorsan, sana ben bir maaş veriyorsam, bir para veriyorsam sen abi gerekirse uykusuz kalacaksın, o işi halledeceksin. Zaten bütün sistem, az önce o Thomas Edison'un bunu neden söylediğini de daha net anlıyorsun. Yani aslında sistemin temelini oluşturan insanlardan biri. Bu kapitalizmi dersin, işte modern kölelik, zincirsiz köleler vesaire, hepsinin temelini bu oluşturuyor. İş hayatı, modern köleliğin temelinde şu var arkadaşlar. Bizi zaten bütün bu sistem, bir önceki videolarda da bahsettiğim sistem dediğimiz şey bizi mümkün olduğunca sömürmeye çalışıyor. Ve bu sömürmeye çalışma şekli de hani sadece işte Instagram, sosyal medya falan değil. Bizim zamanlarımızı çalıyor. Zamanlarımız da sadece bunlarla çalmıyor. Arkadaşlar uyku saatlerimizi de azaltıyor. Yani modern toplumlarda arkadaşlar şöyle bir problem var. Çok erken kalkılıyor. Gerçekten erken uyanıyoruz. Yani istisnalar dışında erken uyanıyoruz. Mesaiye başlıyoruz ve geç çıkıyoruz. Geç saatlerde eve geliyoruz. Eve erken bile gelsek belki de evde yapmamız gereken işle alakalı olaylar daha da uzun saatlere buluyor ve günün sonunda şunu diyorsun otomatik olarak: ya ben işten geldim, dolayısıyla hemen uyuyamam yani. Uykuyu ötelemeye başlıyorsun. Otomatik olarak yapman gereken şey var. Yani eve geldin, yemek yedin, işte vakit geçirdin falan. E, sosyal de canlılarız. Sosyal bir vakit geçirme ihtiyacı oluyor. Bunu geçirdim, hemen uyumam mı gerekiyor? Ya şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben de aynısını düşünüyordum. Eğer çok erken kalktığın, erken uyandığın bir sistem varsa Matthew Walker'ın söylediği şey şu. E, uykunun yerine daha mantıklı hiçbir şey koyamıyorsun. Çünkü örnek olarak şöyle düşünün arkadaşlar. Uykuyu ötelememizin sebebine bakarsak eğer, uykuyu niye öteliyoruz? Aslında uyku saatinde yemek yiyemiyoruz. Uyurken yemek yiyemiyoruz. Bir şeyler izleyemiyoruz. Vakit geçiremiyoruz. Yani uyku bizim için bir zaman kaybı gibi oluyor otomatik olarak. Ve onu istemiyoruz yani çünkü Bir dizi gelmiştir, diziyi izlemen gerekir, maç vardır, maçı izlemen gerekir, arkadaşınla sohbet etmen gerekir, dışarıda olman gerekir. Otomatik olarak öteliyoruz. Fakat Matthew Walker'ın söylediği şey şu. Biz bilinçli olarak uykuyu öteleyen tek türüz. Bu gerçekten çok ironik ama doğru. Yani bize zarar vereceğini biliyoruz. Ertesi gün zor uyanmamıza sebep olacaksa da o da şey diyoruz yani gerekirse içsel bir şekilde tamam biraz zor uyanırım ama uyanırım. Hani bir şekilde uyanırım, yeter ki ben şu maçı izleyeyim, şu filmi izleyeyim, biraz daha vakit geçireyim gibi.
Ne yazık ki insan, kendini mantıklı bir getirisi olmadan bilerek uykusuz bırakan tek canlı türüdür.
Bunu ilk öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Ee, çalışmalar şunu gösteriyor. Matthew Walker yirmi otuz yıllık klinik çalışmalarını anlattığında şunu fark ediyorlar. Uykunun normal olduğu tek bir psikiyatrik bir rahatsızlık yok. Yani bütün hepsinde uyku problemleri var. Depresyon, anksiyete, travma sonrası stres bozukluğu, şizofreni ve eskiden manik depresyon olarak bilinen bipolar bunların yanında. Uyku kronik şekilde bozulan her birey, yaşı kaç olursa olsun, fiziksel rahatsızlıklar, akıl sağlığında istikrarsızlık, dikkatte azalma ve hafıza sıkıntısı belir- belirtileri sergilemeye başlıyor. Daha sayısız etkisinin yanında şu konulardan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yazar da bunu söylüyor. Hatta bir TEDx konuşmasında da bahsedilen bir konu. Gençleri rahat bırakın. Gençlerin arkadaşlar yani şöyle bir nesil yetiştirdiğimizden bahsediliyor. Buna biz de dahiliz. Çok erken uyanan bir nesil. Ee, ergenlik döneminde yani şu anda okul çağında olan, lise çağında, ortaokul çağında olan öğrencilerin vücut yapıları gereği aslında çok fazla erken uyuma gibi bir eğilimleri yok. Yani erken uyuyamıyorlar fakat okul durumu yüzünden çok erken uyanıyorlar. Ve bu uzun vadede ciddi bir şekilde zekada geriliğe neden oluyor. Çünkü bir türlü uykularını tamamlayamıyorlar. Bir türlü o almaları gereken yüksek uyku saatlerini, belki de dokuz saatlere, sekiz saatlere, sekiz dokuz saatleri net bulan uyku saatlerini alamadıkları için beyin gelişimleri tam olmuyor arkadaşlar. Uyku sırasında herkes duymuştur. Aslında uyku sırasında beyin kapanmıyor, yani şalter atmıyor. Fakat çok enteresan bir şey var arkadaşlar. Uyku sırasında beynin günlük hayatta çalışmayan birçok bölgesi çok daha aktif olmaya başlıyor. Bilim insanları şunu tahmin ediyor. Yani bunlar tabii ki de tam yüzde yüz çözülmüş şeyler olmadığı için söylüyorum. Aslında birçok klinik olarak ispatlanmış şeyler. Beynin birçok bölümü aslında uyku sırasında aktif oluyor ve uyku sırasında toparlanma, yenileme durumuna giriyor diyebiliriz arkadaşlar. Buna yine fiziksel olarak da aynı şekilde hormonlarımız vesaire bunlar çok ciddi bir şekilde normalleşmeye çalışıyor. Yani günlük hayattaki o harap olmuş, günlük hayatta bozduğun sistemi uykuyla aslında toparlıyorsun. İnsanlar genelde uykuyu bir şarj olma, şarj etme gibi algılama eğiliminde. Ben de ilk öyle düşünüyordum. Aslında durum bu değil. Durum tekrardan toparlanma, tekrardan yenilenme daha çok gibi. Yenileniyorsun aslında. Her uyuduğunda yenileniyorsun. Her şey yenileniyor.
Rutin olarak her gece altı ya da yedi saatten daha az uyumak bağışıklık sistemimizi mahvediyor arkadaşlar. Temel olarak uyku sırasında gün içinde yaktığımız her şeyi yeniliyoruz. Yani yıktığımız her şeyi yeniliyoruz. Hemen kitaptan bir alıntı yapmak istiyorum burada arkadaşlar.
Uyku, uyanıklık halinde bozulanların onarılması için girmek zorunda olduğumuz bir durumdur.
Niçin uyuruz diye düşündüğünde veya bu soruyu net bir şekilde sorduğunda araştırabilirsiniz. Net bir cevabı yok. Yani şundan dolayı uyuyoruz gibi bir cevabı yok. Bir sürü cevap var e, ve bunların en mantıklıları da var. İşte kendimizi yeniliyoruz, bir şekilde kendimizi toparlamamız gerekiyor. Sistemsel olarak dinlenme ile birlikte daha az kalori yakıyoruz vesaire gibi. En mantıklısı bana daha çok e, gerçekten kendimizi yenilemiş olmamız gerekiyor. Vücut sistemimizin yenilenmesi gibi geliyor. Çalışmalardan da yani Matthew Walker'ın da söylediği şeylerden biri bu. Ben o soruyu cevaplamadan önce, çünkü bu sorunun net bir cevabı yok. Yani şundan dolayı uyumuyoruz gibi bir cevabı yok. Aslında bu anlattığım şeyler yüzünden uyuyoruz. Aslında uyumamızın sebebi bunlar olmasın diye. Yani beyin kendi kendini kontrol altına alıyor. Bırak beni, ben uyuyayım ve bir kendime geleyim diye uyuyoruz. Yani aslında bütün onların ortak özet cevabı bu diyebiliriz. Ben kitaptan şu alıntıyı yapmak istiyorum aslında arkadaşlar. Niçin uyuruzla alakalı. Benim çok etkilendiğim bir cevaptı. Yani biraz şöyle arkadaşlar, yoruma açık bir cevap, yoruma açık bir söz. Fakat hani benim için birçok şeyi anlamlandırmıştı bu uykuyla alakalı.
Uyku, bu gezegendeki ilk yaşama haliydi ve asıl uyanıklık hali uykudan doğdu.
Çok sevdiğim bir söz arkadaşlar bu. Uyku aslında, yani uyanıklık hali uykudan doğdu. Süper bir söz arkadaşlar. Bunu böyle biraz daha detaylı düşündüğünde işte anne karnı, anne rahmine düşmeden önce, doğum öncesi, yaşam, yaşam nedir, yaşantı nedir gibi sorularla böyle ilgilendiğinde çok daha böyle ulvi bir cevap veriyor sana bu söz. Ben Matthew Walker'ın bu sözünden çok etkilenmiştim. Hemen şunu söylemem gerekiyor. Sabahları erken uyanan, okul çağındaki arkadaşlarımız olur, öğrenci olur, genç çalışanlar olur, bizler yani. Hepimizdeki aslında hani o daha önceki videolarda da bahsettiğim modern toplum problemleri var ya, temelinde uyku olabilir. Uyku bunları etkileyen en önemli şeylerden biri de olabilir diye düşünüyorum. Çalışmalar şunu gösteriyor arkadaşlar. Uykuyu öteleme eğiliminde olan insanların ciddi şekilde e, sağlık problemleri yaşadıklarını, işte depresyon vesaire bunlara daha meyilli olduklarını gösteriyor. Bu yirmi otuz yıllık klinik çalışmalar arkadaşlar. Hani bir çırpıda söylendiğinde belki kulağa çok ikna edici gelmeyebilir ama siz sürekli günlük olarak sürekli her gün beş saat altı saat, yani o yedi sekiz saatlik yazarın önerdiği yedi sekiz saatten daha az uykular alıyorsanız hafta sonları veya herhangi bir gün full uyuduğunuzda o açığı tamamlayamıyorsunuz arkadaşlar. Bir uyku borçlanma lafı vardır ya, uyku borçlanılabilen bir şey değil. Hemen anında ödemesi yapılması gereken bir şey gibi düşünebilirsiniz. İlerleyen süreçlerde beyin sürekli bu şekilde bir uyku döngüsüne girdiğinizde küçülüyor arkadaşlar. Çok ciddi oranda bilişsel kabiliyetlerin zayıfladığı biliniyor arkadaşlar. Buna çok dikkat etmenizi öneririm. Açıkçası ben kitabı okuduktan sonra zaten uykuya dikkat ediyordum da bir şeyi bilerek yapmak çok daha farklı bir etki yaratıyor.
Yazarın şu sözünü tekrar söylemek istiyorum. Umutsuzluk ile umut arasındaki en iyi köprü iyi bir gece uykusudur. Kitabı okumaya başladığınızda bu sözün anlamını ve uykunun ne kadar değerli olduğunu çok net anlıyorsunuz. En önemli özelliği gerçekten sizi ikna ediyor olması. Çünkü yirmi otuz yıllık yani hastalık derecesinde bu çalışmaları takıntılı olduğu için Matthew Walker kendisi de söylüyor zaten. E, aşırı derecede bilimsel çalışmaları çok sade ve yalın bir dille anlatıyor ve siz de bu bilgileri okuduğunuzda aslında kendi hayatınızda çok net eşleştirip aa bir dakika şuralarda yanlış yapıyorum diyebiliyorsunuz. Mesela atıyorum aynı bilgileri kendi tecrübeleriyle ulaşmış olabiliyor ama bu kendi tecrübeleri, kendi deneyimleri olduğu için Matthew Walker bunları daha bilimsel yolla sunduğu için o tecrübelere göre daha ikna edici oluyor. Zaten e, incelemelerine baktığınızda çok ciddi bir şekilde herkes şey yazmış. Bu kitap hayatımı değiştirdi. İşte az önce anlattığım gibi ben çok uyumanın tembellik olduğunu düşünürdüm. İşte bu kitapla birlikte hayatım değişti vesaire gibi. Kendinizde de zaten uyku düzeninize dikkat etmeye başladığınızda az önce söylediğim gibi hani o anlama anı ile birlikte yani uykunun bir biyolojik ihtiyaç olduğunu bilmekte fayda var. Uyuman lazım. Uykuyu her ötelediğin anda vücudunun potansiyeline ulaşmasını engellemeye başlıyorsun. Yapacaklarının potansiyelini aşağı çektiğini anlaman lazım. Ders mi çalışıyorsun? Ders çalıştıktan sonra uykunu öteliyorsan o çalıştığın şeylerin bir anlamı olmuyor. Kafanda planlar, programlar, hedefler mi var? Eğer bunları iyi bir analiz edip düşündükten sonra iyi bir uyku halinde değilsen, kötü uyku süreçlerindeysen, düzenli uykuda değilsen, bu arada bununla da alakalı şunu söylemek istiyorum. Hani gece uyumayan insanları, geç yatan insanlar için şöyle bir kritik bir nokta var arkadaşlar. Eğer sen gece üçte de yatsan fark etmez. Gece üçte yatıp yine yedi sekiz saatlik bir uyku alabiliyorsan Matthew Walker şunu söylüyor. Bu çok kötü bir problem değil. Tabii ki de istenen durum birbirini, birbirini tetiklememesi açısından hani düzenli işte atıyorum on bir ile on iki arasında uyku halinde olman alakalı farklı çalışmaları e, kötülüyor veya bunları reddediyor anlamında söylemiyorum. Eğer mesela atıyorum gece geç yatıyorsun ama yedi sekiz saat uyuyorsun, o zaman bir problem yok. Ama günümüzde maalesef öyle değil arkadaşlar. Yani sen her ötelediğin anda aslında e, sabah uykundan çalıyorsun. Geç saatlerde geliyoruz. İşte az önce anlattığımız mevzu. Erken kalkıyoruz, çok çalışıyoruz ve geç saatlerde geliyoruz. Dolayısıyla eve geldiğimizde veya işte mesai bitiminde rahatlamak istiyorsun otomatik olarak. E, bunda en basit refleks uykuyu ötelemek. Yani belki de on on buçuk gibi uykun geliyor ama neyse biraz daha dayanayım, on bir on ikiyi buluyorsun, biri buluyorsun. Ya burada şunu anlamak gerekiyor arkadaşlar. Uyku haricinde uykunun yerine koyabileceğin daha mantıklı bir şey yok. Dizinin yeni bölümü, bir maç vesaire. Bunları izlemende okey, problem yok ama senin uykunu ötelemek zorunda kaldırtıyorsa sana o noktada kesmen lazım. Yani ertesi gün atıyorum onda kalkacaksın, maçta birde bitiyor. O zaman bir problem yok. Yani dokuzda onda uyanacağın, yedi sekiz saatlik uykuyu tamamlayacağın bir senaryo varsa problem yok zaten. Ama genel olarak iş hayatında e, bu böyle olmuyor ve en kolay yaptığımız şey de uykuyu ötelemek oluyor ve yazar da bunun ne kadar zararlı olduğunu anlatıyor arkadaşlar. Ben de anlatmak istedim. Peki ne yapmalıyız? İhtiyacımız olan uyku süresi gecede az önce söylediğim gibi en az yedi sekiz saat arkadaşlar. Bir şekilde uyku sistemini, uyuma ve uyanma programını bu şekilde ayarlamalısın. Uyumadan önce kendini ışıklardan arındırmalısın diyor Matthew Walker. Telefon, bilgisayar, tablet, televizyon vesaire bunların hepsini böyle yavaş yavaş kapatman gerekiyor. Hafif hafif beynini uyandıracak şeyleri azaltman gerekiyor. Örnek olarak burada en basit kitap okumak falandır. Benim kendi yaptığım taktiklerden biri şu arkadaşlar. Bilgisayarı kapattıktan sonra uyumam gerekiyorsa hemen, bazen işler sarkıyor işte ama on buçuğu on biri geçirmiyorum. Bunu çok net söyleyeyim. Hemen kapatıp uyumam gerekiyorsa eğer şunu yapıyorum. Erken kapatıyorum, bir elimi yüzümü yıkıyorum, su içiyorum. beş on dakika böyle kendimi öteliyorum. Egzersiz yapıyorum, stretchingler yapıyorum. İşte üç beş tane şınav çekiyorum, squat yapıyorum, amuda kalkıyorum falan. Kendimi bir rahatlatıyorum yani vücut beni rahatlatan şeylerden biri olarak. Siz de mesela atıyorum hemen bilgisayarı kapatıp kitap okumaktır mesela. Bu da inanılmaz uykuyu getiriyor. Aslında oradaki mantık şu: ışıktan kaçınmak. Işıktan kaçındığında otomatik olarak uyku evresine giriyorsun zaten ve bir diğer nokta karanlık. Yani yüzde yüz karanlık. Odada en ufak bir ışığın olmaması gerekiyor. Yani bir internet nokta ışıkları oluyor böyle falan. Bunların hiçbiri olmaması gerekiyor arkadaşlar. yüzde yüz karanlık oluyor. Ama benim en çok etkilendiğim arkadaşlar, bilerek sona sakladım. Buraya kadar izlediysen teşekkür ediyorum öncelikle. Kanalıma abone olup videoyu beğenirsen çok sevinirim. Yorum da atarsan çok sevinirim. Kafayı yastığa koydun ve uyumak istiyorsun. Uyuyacaksın. O anda sizi motive eden, size keyif veren şeyleri düşünmek. Belki de ileride yapmak istediğiniz planlar, hayalini kurduğunuz şeyler, bir sonraki günün veya hafta sonunun planlanması. İşte bunlar arkadaşlar gerçekten kaliteli bir uykunun en temel anahtarı diyebilirim. Ötelenen, bunlar da ötelenen şeyler arkadaşlar. Çünkü zihnimiz gerçekten o günkü problemlerle boğuşmaktan aslında sen uyku evresinde de uykuya girerken de ertesi günü negatif bir şekilde planlıyorsun. Benim mesela geçmişte en büyük yaptığım hatalardan biri buydu. Yani bir sonraki günü planlıyorum ama ne kadar yorulacağım ya. İşte şuraya gideceğim, buraya gideceğim, yol bilmem ne şu. Hep negatif şeyleri düşünerek planlıyorum ve sabah ölü gibi kalkıyordum. Gerçekten yani yataktan o yatak var ya, yorgan böyle üstüme sanki demir bir plaka yerleştirmişler gibi oluyordu. Yani şunu yapmaya başladığımda, az önce söylediğim gibi beni motive eden şeyleri düşündüğümde, yaptığım işin keyifli kısımlı hallerini düşündüğümde, ileride yapmak istediğim şeyleri düşündüğümde, şu anki aşamada dayandığım, bir şekilde o işe mecbursam eğer o işte dayandığım ve ileride daha iyi şeyler yapacağımın hayaliyle uyuyordum. Ve bu beni açıkçası hala öyle, hala öyle o şekilde uyuyorum. Bu beni o kadar motive ediyor ki arkadaşlar. Yani e, sabahları uyandığımda inanılmaz kaliteli bir uyku aldığımın çok net farkına varıyorum. Yani bunu zaten az önce Söylediklerimi yapmaya başladığınızda sabah uyanış şekliniz bile değişecek. Negatif bir şekilde böyle sinirli, asabi bir şekilde uyanmak yerine çok daha huzurla uyanmaya başlıyorsun. Umarım videom bir davranış değişikliği yaratır. Özellikle kitabı kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Kitap çünkü uzun vadede bile çok ciddi bir davranış değişikliği yaratıyor. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir ve video hoşunuza gitmiştir. Bu tip içerikleri beğeniyorsan lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Benim için çok önemli bu. dokuz yüz altı dokuz yüz yedi abone olduk. bine doğru geliyoruz arkadaşlar. Benim gibi içerik yapan kanalların büyümesi biraz daha zor. Benim tarzımda içerik yapan kanalların birçoğu işte Barış Özcan, Evrim Ağacı, yani bu tip kanalların birçoğu zaten bu işi çok iyi yapıyorlar arkadaşlar. Ben de bunun farkındayım. Ben kendim naçizane kendi bilgilerimi, kendi hislerimi hani kameraya koyup mikrofonumla anlatma derdindeyim. Bana destek olup kanalıma abone olabilirsin destek olmak istersen. Videoyu beğenebilirsin, yorum atabilirsin. İzlediğiniz için videoyu çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Umutsuzluk ile umut arasındaki en iyi köprü, iyi bir gece uykusudur. Ne yazık ki insan, kendini mantıklı bir getirisi olmadan, bilerek uykusuz bırakan tek canlı türüdür. Uyku, uyanıklık halinde bozulanların onarılması için girmek zorunda olduğumuz bir durumdur. Uyku, bu gezegendeki ilk yaşama haliydi ve asıl uyanıklık hali uykudan doğdu.